Arkadaşlar herkese merhabalar, günaydınlar. Kahvelerimizi içiyoruz, bir yandan trade'lerimizi atıyoruz. Bakın trade sayfamızda bu şekilde. Ahgaz var, Yunsa var, Yunsa var, Anadolu Grubu Holding var. Neden bunlar var? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın FinTables'a gelirseniz eğer Yunsa ve Anadolu Grubu Holding'in bugün muhtemelen seans kapanışından sonra olur. Şey açmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bilanço açıklamasını bekliyoruz. O bilançolardan öncesinde biz kapanışlarda bu hisseleri alacağız. Hisse alırken de trade yaparken de biz neye bakıyoruz? Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar Bollinger Bandı'nın üstünde olacak. Destek dirençlerine bakıyoruz. Ahgaz'dan da bir kar aldık. Bollinger Bandı'nın altına düştü ve RSI'yi takip ediyoruz. Kısa vadede bu şekilde Anadolu Grubu Holding'de de bir ufak sıkışma var. İnceliyoruz hepsini, bakıyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Güzel karlarımız Yunsa'dan da elde ettik.